Selda'dan Doğal Lezzetler. YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Evime sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler bugün harika bir poğaça yapacağım. Kat kat gerçekten pamuk poğaça. Hemen malzemelerimize başlayalım. 1 su bardağı suyumuz, 200 milimlik herkesin evinde olan standart bardak ölçüsüyle ölçülerimiz, 1 bardak sütümüz, 1 çay bardağı sıvı yağımız. Burada 2 adet yumurtamız var. Yumurtamızın sarısını üzeri için ayırdım. Kenara kaldırıyorum, üzerini kapatıyorum. 2 tane beyazını, bir tane sarısını hamurumuza ilave ediyorum. Burada 1 yemek kaşığı kuru mayamız, 1 yemek kaşığı toz şekerimiz, 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. Hepsini ilave ediyorum. Hemen lavabonun üzerine kaldıracağım boşlarımızı. Güzelce malzemelerini karıştırıyorum. Şimdi unumuzu ilave edeceğim. Bir bardak unumu çeviriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Unumuzu azar azar ilave edelim. Hepsini birden dökmeyelim. 2 bardak unumuzu koydum. 3 bardak. 5 ya da 5,5 bardak gidiyor. Yumurtamızın büyüklüğünden küçüklüğünden fark ediyor. Unumuzun kalitesinden fark ediyor. 3 bardak unumu koydum.
4, bir bardak daha koyacağım. Hamur yoğururken ununu azar azar ilave edin. Hepsini birden dökmeyin. Bu şekilde daha çabuk kıvam alıyor. Yumuşak bir poğaça olacak hamurumuz. Yumuşak hamur olacak. Şimdi 5. bardağımızı koyalım. Bir yoğuralım. Poğaçanızı yaparken ölçüsü yarım bardak fazla, yarım bardak eksik gidebilir. Kıvamı çok önemli hamurunuzun. Normalde ölçüler genelde tutuyor. Bakın leğenimizden toparlanmadı. Yarım bardak daha koyacağım. Yumuşak bir hamurumuz olacak. Şöyle tam yarım bardak, 5,5 bardak un yeterli geliyor. Bakın hemen toparlandı. Hamurunuz toparlanmaya başladığı anda un koymayın hamurunuza. Yumuşacık harika bir poğaça olacak, pamuk gibi. Tel tel ayrılan yumuşak hamurlarınızı bu şekilde çırparak yoğurun. Bakın elimiz de toparlanmaya başladı. Bir de burada püf noktası, azıcık elinizi hafifçe yağlayın. Kesinlikle un kullanmayın hamurunuz yumuşak diye. Bakın şimdi elimizi de toparlayacak. Hamurumuz ne kadar yumuşak olursa poğaçamız o kadar pamuk gibi olur. Gerçekten kıvamı harika, gördüğünüz gibi. Çok hafif, bakın bu şekilde çok az yağlayın. Kesinlikle un katmayın. Bir de toparlandı diye hamurunuzu yoğurmadan bırakmayın. Bu şekilde bir 5-6 dakika yoğuralım. Böyle çırparak. Gerçekten lezzeti de fark ediyor. Hamurunuzun kıvamı da fark ediyor. Şimdi ben bunu bir 5 dakika yoğuracağım. Gördüğünüz gibi bakın.
Hamurumuz o kadar güzel kıvam aldı ki. Bakın görüyorsunuz, yumuşacık. Elimizi toparladı. Leğenimizin kenarlarını toparladı. Bakın. Hamur kendini toparladığı zaman olmuş demektir. Bu şekilde çırparak yoğurun hamurunuzu. Daha çabuk kıvam alıyor bu şekilde. Sizi yormaz. Pamuk gibi harika bir patatesli poğaça olacak gerçekten. Dilerseniz buzluğa kaldırın, dilerseniz çocuklarınızın beslenmesine, günlerinize, çay saatlerinize harika yakışıyor gerçekten. Yiyenler sizden tarifini isteyecek. Bakın bu şekilde pürüzsüzleşti hamurumuz. Etrafını toparlıyorum. Hemen üzerini kapatıyorum. 15-20 dakika mayası gelinceye kadar bekletiyorum. Hemen iç harcımızı yapmaya geçelim. İç harcımızı yapmaya hemen başlayalım. Bir adet soğanımı doğradım orta büyüklükte. 3 yemek kaşığı sıvı yağımı döktüm. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz, sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Hafifçe pembeleşecek soğanımız. Bu arada yarım kilo patatesi güzelce patates ezeceğiyle ezdim. Rendeyle rendeleyebilirsiniz de, patates ezeceği yoksa evinizde aynı şekilde oluyor. Rendeyle de yapabilirsiniz, ezecekle de yapabilirsiniz. Güzelce ezin. Poğaça da güzel durmuyor çünkü ezilmeyince. Soğanımız hafifçe pembeleşinceye kadar kavuracağız. Soğanımız güzelce pembeleşti. Soğanımızı rendelerseniz suyunu kesinlikle sıkın. Ama ince ince doğrarsanız gerçekten daha lezzetli oluyor. Rendelemenizi tavsiye etmiyorum. İncecik güzelce doğrayın. Soğanımız güzelce pembeleşsin. Yarım yemek kaşığı biber salçası, Güzelce biber salçamızı da kavuruyoruz. Burada ezdiğim yarım kilo patatesim. Tahta kaşık alacağım. Spatula ile tam ezilmedi. Güzelce kavuracağım patatesimi tekrardan. Bu şekilde daha lezzetli oluyor. Hemen bir çay kaşığı tuzumuz. Pul biber atmadım ben. Biber salçası kullandım. Biber salçası kendi memleketimizde, bahçemizden yapmıştık. Merzifon'da bahçede yapmıştım ben pul biberi, biber salçasını. O yüzden ben doğal diye salça kullandım pul biber yerine. Dilerseniz pul biber de kullanabilirsiniz. Tamamen sizin kendi damak tadınıza kalmış. Hemen burada bir çay kaşığı kimyon. Karabiber kullanmayın patatese. Karabiber patatesi karartıyor. Rengini gerçekten değiştiriyor. Çok yakışmıyor. Hemen kimyonumuzu da koydum. Patatesimizin altını kapatıyorum. Bu kadar yeterli. Güzelce kavurdum. Soğumaya bırakacağım. Kesinlikle patatesimiz soğumuş olacak. Patatesimizi de alalım. Tekrar aynı kasemize alalım ki bir an önce soğusun. Şimdi soğumaya bırakıyorum.
Poğaçamızın mayası geldi. İnanın leğenden taşmıştı. Hemen hamurumuzun havasını alıyoruz. Bu şekilde havasını alın ki maya kokusu kalmasın. Kesinlikle bu işlemi yapın mayalı hamurlarda. O zaman maya kokusu kalmıyor kesinlikle. Hamurunuzun havasını almadan hiçbir işlem yapmayın. Şimdi hemen birazcık unumuzu serpiyoruz. Tezgahımıza alıyoruz hamurumuzu. Ortadan kesiyoruz. Hamurumuzu 6 bezeye böleceğim. Şöyle küçük olandan diğerine birazcık alalım. 6 eşit bezeye böldüm. Hemen bezeliyorum. Mayalı hamurları çok fazla oynamayalım. Hemen hızlıca yapalım. Şöyle kaldıralım. Hemen hamurumu bezeledim. Servis tabağı büyüklüğünde hamurumuzu açacağız. İnce açmanıza hiç gerek yok. Bu kadar yeterli. Hemen bunu kenara alıyorum. Yağlı bir hamur olduğu için hamurumuz kesinlikle yapışmıyor. Yumuşak olmasına rağmen. Hamurumuzun kıvamı gerçekten çok güzel olmuş. Bunu da kaldırıyorum hemen kenara. Üçüncü bezemi açayım.
Çok fazla un kullanmayın. Bu kadar yeterli. Hemen burada oda ısısında 150 gram margarinim var. Hemen her yerine margarinimizden sürüyoruz. Bu margarin poğaçalarımızın içerisinde pişerken gerçekten harika bir lezzet veriyor. Oda ısısında yumuşatın, o şekilde kullanın. Hemen ikinci bezemi uçlarını yan yana getiriyoruz. Aynı işlemi buna da uyguluyoruz. Üçüncü bezemi de aldım. Her yerine gelecek şekilde sürelim. Bu şekilde. Şimdi hemen şöyle uçlarından çekiştirerek ortasına bastırmayalım. Böyle uçlarından çekiştirerek hamurumuzu açalım. Bu poğaçayı gerçekten denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. İnanın bir defa yiyen sizden tarif isteyecektir. O kadar iddia ediyorum. Tel tel, pamuk gibi harika bir poğaça oluyor. Bu şekilde şu kenarlarına birazcık daha sürelim margarinimizden.
Şimdi böyle bu şekilde rulo yapalım. Şöyle. Uçları şöyle eşit olsun. Poğaçalarımız da eşit olsun. Ona dikkat edin. Ortaları birazcık kalın oluyor. O yüzden şöyle hafifçe çekiştirin. Bütün her yerini eşit yapmaya çalışın. Şöyle ortasından keselim. 3 parmak kalınlığında şöyle hemen bakın katları zaten ayrıldı. Bu 3 bezemizi kenara koyalım. Şöyle. Ben diğer 3 tane bezemi yapıncaya kadar buzluğa kaldırıyorum. Birazcık hafifçe katılaşacak margarinimiz. Hemen buzluğa kaldırıyorum. Ben diğerlerini yapıncaya kadar buzlukta bekleteceğim. Hemen bunları da keselim. Bakın kat aralığını şimdiden görüyorsunuz. Gerçekten harika oluyor. 3 parmak poğaçalarımızı 3 parmak arayla keselim. Hemen buzluktaki bezelerimi aldım. Diğerlerini yerine bıraktım. Hemen burada şuradan altını kapatıyorum. Bu şekilde. Hemen iç harcımızı, soğuyan iç harcımızı dolduruyorum içerisine. Bu kadar kolay.
Şuradan altını kapatıyorum. Böyle bastırıyorum elinizle. Elinizle bastırın. Katları yapışmasın, elinizle bastırın ki. Şöyle hemen ters çeviriyorum. İç harcımızı koyuyoruz. Poğaçalarımızı kapatıyorum. Hepsine aynı işlemi uygulayacağız. Bu şekilde kapatıyorum. Pamuk gibi gerçekten harika bir poğaça oluyor. Böyle inceltiyorum elimle. Hemen patatesimizi koyuyoruz. Tam ucundan kapatmayın. Şöyle şu şekilde. Bu şekilde hepsini devam edeceğim. Piştiğinde tel tel pamuk gibi harika olacak. Bakın bu şekilde bastırıyorum. Çeviriyorum. Kapattığım tarafa iç harcımı koyacağım. Ki harcımız dışarıya taşmasın. Şu şekilde poğaçamızı yaptım. Bu ölçüden 2 tepsi çıkıyor. 16 adet poğaça çıktı. Hemen bakın. Şuradan kapatıyorum altını. Kapattığım tarafı alta getiriyorum. Buna dikkat ederseniz kat kat görüntüsü gerçekten muhteşem oluyor. Altını kapattığım tarafı alt tarafa getiriyorum. Bu şekilde güzelce açıyorum. Açtıktan sonra kapattığım tarafı üste getiriyorum ki iç harcımız dağılmasın dışarıya. Hemen patatesimizden bolca koyuyorum.
Kıymalı da yapabilirsiniz. Peynirli de gerçekten harika oluyor. Hemen gördüğünüz gibi bu şekilde tepsimizi bitirdik. Önceden ayırdığımız yumurta sarımızı poğaçalarımızın üzerine bolca sürüyoruz. Yumurta sarısı gerçekten hamurun rengini çok güzel kızartıyor. Çok da bereketli oluyor gerçekten. Çocuklarınızın beslenmesine, misafirlerinize, kahvaltıya gerçekten her yere yakışıyor. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Önceden ısıttığımız 190 derece fırınımıza patatesli poğaçalarımızı gönderiyorum. Altı üstü güzelce pişinceye kadar poğaçamız fırından çıktı. Altı üstü güzelce pişti. Kat kat. Şiddetle denemenizi tavsiye ediyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olup videolarıma beğeni atarsanız, beni desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara afiyet olsun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.